Dostlar selamlar. Mutfaklarımızın içindeki mekanizmalar ve aksesuarlar gerçekten çok soruluyor. Ben de böyle kısa bir video çekmek istedim. Bakın burada bir mutfak var. Esso mutfağımız. Belki daha önce görmüşsünüzdür. Mutfağımız yeni geldi biliyorsunuz teşhire. Bunun içindeki aksesuarları kısaca tanıtmak istiyorum. Bakın özellikle şu boy dolabın içinde bizim iç çekmeceli mekanizmalı kiler dolabımız diye geçiyor. Benim favori mekanizmam. Gerçekten çok kullanışlı. Şöyle açıp göstereyim hemen. Şöyle bakın, şöyle uzaktan alayım. Burada gördüğünüz gibi 5 tane dışarıya doğru çıkan çekmeceli mekanizmalar var. Bir de üstte cam raflarımız var. Bunu çok kullanışlı buluyorum. Çünkü istediğiniz malzemeyi dışarıya çekebiliyorsunuz. Bazen kapağa bağlı mekanizmalar var. Hani böyle çekildiğinde komple dışarıya doğru çıkıyor. Onlardansa bu daha kullanışlı. İstediğiniz gözü hangisinde ihtiyacınız varsa onu dışarıya çekip arkadaki kavanozlara ulaşabiliyorsunuz. Bunu çok beğeniyorlar bu mekanizmamızı. Ben de çok beğeniyorum. Devam edelim. Bakın şurada çekmecelerimiz var. Şurada bir aksesuar setimiz var. Bakın içinde mutfakta size lazım olacak hemen hemen her şey var. Bunu da çok farklı buluyorum. Bunu da öneririm. Böyle mutfakta aksesuarların düzenli durmasına önem veren müşterilerimize kesinlikle bunu öneriyorum. Devam edelim. Bakın yine şurada daha önce belki görmüştünüz. Şurada bakın bizim plastik kaşıklığımız var. İçinde bakın kesme tahtası, bıçaklık ve streç folyo yeri var. Bunda şöyle plastik kaşıklığımızı zaten mutfak yaptığımız çoğu müşteriye veriyoruz. O kaşıklığın içine bu aksesuarları isterseniz ekleyebiliyorsunuz. Mesela bu şey çok kullanışlı. Bunu öneririm. Streç folyoluk. Yani streç folyonun dışarıda durması, tezgahın üzerinde durmasındansa böyle kaşıklığın içinde durması daha kullanışlı hale geliyor. Bakın burada yine daha önce göstermiştim. Diğer kaşıklığımız var. Bu da ahşap kaşıklık sistemimiz. Bakın burada baharatlığımız vardı. Burada yine bıçaklığımız ve bu kaşıklığa özel kesme tahtamız var. Bu aksesuarları gerçekten çok beğeniyorlar. Devam edelim. Bakın burada yine çok farklı, çok yeni bir sistem. Böyle dolabın içinden açıldığında iki tane çöp kovası çıkıyor. Şöyle kapaklarını açayım. Bakın çok derin ve kullanışlı çöp kovaları. Yani bazen evyenin altında da kullanabiliyorsunuz. Ama bu da gerçekten farklı ve kullanışlı bir şey olmuş. Bunu da öneririm. Bu tamamen yeni. Daha henüz kimsenin mutfağında kullanmadım. Ama inşallah bundan sonraki mutfaklarda bu mekanizmayı kullanmayı düşünüyorum. Bakın şöyle dolap gibi duruyor ama çöp kovaları ve gerçekten çok kullanışlı.
Şurada yine yeni çöp kovamız var içinde, bu dolabın içinde. Bakın şöyle göstereyim. Çok büyük. Hani daha önceki çöp kovalara göre gerçekten çok büyük ve kullanışlı. Şöyle içini gösterelim. Çok derin ve kullanışlı bir çöp kovası olmuş. Bunu da öneririm. Bu da tamamen yeni. Daha hiç kimsenin mutfağında kullanmadım. İnşallah bundan sonraki mutfaklarda kullanmayı düşünüyorum. Bu şekilde bakın farklı mekanizmalar, aksesuarlar mutfaklarımızın içinde yer alıyor. Bunları size tanıtmış oldum. Herkese selamlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Çok güzel yorumlar geliyor. Herkese çok teşekkürler.